Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiş.
Torba yasa dün gece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Onaylanan pakette yurt dışındaki Türkleri yakından ilgilendiren bir yasa da geçmiş oldu. Yurt dışında yaşayıp mavi kart sahibi olan Türkiye kökenliler artık mahkeme yoluyla değil direkt olarak borçlanarak emekli olabilecekler. Resmi gazetede yayınlanınca yürürlüğe girecek olan yasa değişikliğiyle yurt dışında yaşayıp da izinli Türk vatandaşlığından çıkan mavi kart sahibi Türk kökenliler yurt dışında Türk olarak çalıştıkları veya ev kadını olarak yaşadıkları süreleri borçlanabilecek. Mavi kartlılar daha önce SGK tarafından borçlanması kabul edilmediği için dava açıyor ve binlerce euro avukatlarla mahkemelere veriliyordu. Mavi kartlılar da diğer Türk vatandaşları gibi borçlanma dilekçesiyle borçlanabilecek. Mevcut davalarsa kişilerin davadan feragatiyle düşecek. Yurt dışında yaşayan Türkler yurt dışı işe başlama tarihinin kabulü de yine yeni yasayla düzenlendi. SGK yurt dışı iş başlangıcını kabul etmediği için yine insanlar dava açma zorunda kalıyordu. Yeni yasayla birlikte Türkiye ile aralarında sözleşme bulunan Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda gibi ülkelerdeki Türkler borçlanmada yurt dışı iş başlangıcını Türkiye iş başlangıcı olarak saydırabilecek.